Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Fecr-i Ati Edebiyatı. Önce oluşumuna bakacağız. Daha sonra beyannamesindeki görüşlere bakacağız. Daha sonra özellik ve sanatçılara geçiş yapacağız arkadaşlar. Fecr-i Ati Edebiyatı dediğimiz şey ne? Şimdi Fecr-i Ati Edebiyatı arkadaşlar bin dokuz yüz bir yılında Servet-i Fünun topluluğunun dağılmasından sonra edebiyat dünyasında bir boşluk ortaya çıkıyor bir süre. İşte bazı gençler de işte bir edebi topluluk oluşturmak için bir araya gelecekler ve bu, bu bir araya gelen gençler Servet-i Fünun dergisi etrafında arkadaşlar Fecr-i Ati Topluluğu adı altında toplanıyorlar. Hatta topluluğa ad olarak sunulan bir isim var. Sina-i Emel, yani ideal zirvesi anlamına gelen isim sunuluyor. Ee, beğenilmiyor arkadaşlar bu isim. Daha sonra Fa-, e, Faik Ali'nin teklif ettiği Fecr-i Ati ismi kabul edilecek ve Faik Ali başkanlığa seçilecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir özelliği var. Sanat görüşlerini bir beyanname ile ortaya koyuyorlar. Bu şöyle bir özellik arkadaşlar. Edebiyatımızda ilk defa beyanname ile ortaya çıkan edebi topluluktur. Bu yönüyle önemli. Birazdan bahsedeceğiz. Peki bu beyannamede hangi görüşler var? Neleri savunmuşlardır beyannamesinde? Birincisine bakalım. Edebiyatı çok ciddiye almak, onu boş vakit geçirmek için bir araç olarak görmemek gerekir. İkincisi ise Batı edebiyatı örnek alınacaktır. Üçüncüsü ise Fecr-i Ati Avrupa edebiyatında benzeri topluluklardan küçük, toplulukların küçük bir örneğidir. Bir diğer maddesi ise Batı'nın önemli edebiyat düşünce eserleri çevrilecektir. Bir sonraki beşinci maddemiz edebiyat ve düşünce ile ilgili konferanslar düzenlenecektir. Başka bir görüş ise yer alan görüşlerden biri Fecr-i Ati sanatçının eserleri Fecr-i Ati Kütüphanesi adı altında yayımlanacaktır ama böyle bir şey maalesef olmadı arkadaşlar. Servet-i Fünun dergisi yayın organıdır ve dilin, edebiyatın, sosyal ve edebi bilimin ilerlemesinin, ilerlemesine önem verilecektir gibi, e, görüşler söz konusudur arkadaşlar. Gelelim Fecr-i Ati'nin özelliklerine. Az önce de bahsetmiştik. Çok çok önemli bir özellik soru bankalarında da gelebiliyor. Unutmuyorsun arkadaşım, Türk Edebiyatı'nda beyanname yani bildiri yayımlayan ilk edebi topluluktur. Unutmuyorsun, Türk Edebiyatı'nda beyanname ya da bildiri yayınlayan ilk edebi topluluktur.
Sanat anlayışları şu arkadaşlar. Sanat şahsi ve muhteremdir. Yani kişisel ve saygıdeğerdir. E bunun kapısı yine neye geçiyor? Sana şahsi ve muhterem diyorsak hangi şeyle, hangi görüşle aynı kapıya çıkacak? Sanat, sanat için içindir. Görüşüyle arkadaşlar aynı kapıya çıkmış oluyor. Hangi edebiyatı örnek alacaklar? Tıpkı diğerleri gibi arkadaşlar Fransız edebiyatını örnek almışlardır. Aynı Tanzimat ve Servet-i Fünun'da olduğu gibi Fransız edebiyatını örnek alacaklar. E, Fecraticiler arkadaşlar Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkıyorlar. E, fakat onları yeteri kadar bat, e, batılı yanlısı olmamakla suçladılar. Onlara tepki olarak ortaya çıktılar ve yeteri kadar batılı olmamakla suçladılar. Fakat e, onlardan bir fark olmadı arkadaşlar. Yani Servet-i Fünun'un biraz daha bir adım ötesi gibi bir şey, yani hiçbir yenilik getirilmiyor. Devamı gibi bir şey oldular. Bunu önleyemediler arkadaşlar. Yani o yüzden de eleştirdikleri Servet-i Fünun'dan öteye gidemiyorlar maalesef. Aynı onlar gibi. Sanat anlayışlarından tutun da diline, üslubuna kadar Servet-i Fünun'a benziyor zaten. Şiirlerinde ağır, süslü bir dil kullanmışlardır. Yine Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalara sıkça yer vermişlerdir. E, Türk Edebiyatı'na herhangi bir yenilik getirmiyor arkadaşlar. Hangi ölçüyü kullanacaklar? Aruz ölçüsünü kullanmışlardır. Kendileri yine serbest müstezat nazım biçimini geliştirerek yine kullanmaya devam edecekler. Hangi akımdan etkilenecekler? Sembolizm ve Parnasizm iki akımdan etkileniyorlar. Daha çok Fransız sembolistlerini örnek alacaklar. Başlıca konuları ise arkadaşlar şiirlerinde işledikleri başlıca konular ise aşk ve tabiattır. Ve aşk teması romantik ve duygusal özellik taşıyor. Aynı zamanda doğa tasvirleri ise gerçekten uzak bir şekilde yansıtılmıştır şiirlerde. Aynı zamanda şiirlerde kişilerin psikolojik sorunlarına da yer vermişlerdir. E, düz yazı alanında ise önemli var, önemli bir varlık göstermiyor arkadaşlar. E, Fecrati sanatçıları toplulukta aldıktan sonra çeşitli alanlarda başarılı örnekler vermişlerdir ama e, düz yazıda çok fazla öne çıkan bir şey yok maalesef. Ya bu topluluk çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Kısa bir süre sonra zaten dağılıyorlar. En önemli temsilcisi kimdir? Ahmet Haşim'dir. Ve topluluk dağıldıktan sonra sanat anlayışı değişmemiştir. Yani Fecrati topluluğunda bulunan, sadık olan tek kişi Ahmet Haşim'dir. Onun haricinde hiç kimse sadık olmamıştır. Ama Ahmet Haşim topluluk dağıldıktan sonra bile yine aynı anlayışla yazmaya, yazmayı sürdürmeye devam etmiştir arkadaşlar.
Topluluk dağıldığı zaman şimdi Ahmet Haşim devam ediyor ama bunun haricindeki bazı sanatçılar topluluk dağıldıktan sonra Milli Edebiyat Hareketi'ne katılmış, bazıları ise bağımsız olarak yaşamını sürdürmüştür. Ve sembolizm akımının etkisi olduğu için sanatlı söyleşilere ve imgelere çok fazla yer verecek sanatçılarımız bu dönemin. Gelelim önemli temsilcilerine. Kimler var? Ahmet Haşim var zaten en sadık olan. Aka Gündüz, Ali Canip Yöntem, Tahsin Nahit, Yakup Kadri, Mehmet Fuat Köprülü, Refik Halit, e, Müfit Raki, Ratip, Celal Sayir, Faik Ali, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Şahabettin Süleyman, Emin Bülent Serdaroğlu, İzzet Melih gibi arkadaşlar isimleri bulacağız. Tabi burada en önemlisi yani Fecrati topluluğunda bence Fecrati adı altında sadece gelebilecek tek bir kişi var: Ahmet Haşim. Ama diğerleri atıyorum Milli Edebiyat kapsamında ya da kendi kulvarında diğer şekillerde karşımıza çıkıyor. Fecrati başlığı altında karşımıza gelecek en önemli kişi Ahmet Haşim'dir. Şimdi arkadaşlar dedik ya az önce Fecrati topluluğu dağıldıktan sonra Milli Edebiyat Hareketi'ne katılanlar olmuştu. Bunlar kim arkadaşlar? Fecrati'den sonra geçen Milli Edebiyat'a Mehmet Fuat Köprülü, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Ali Canip Yöntem, Hamdullah Suphi, Şahabettin Süleyman. Dikkat edin. Daha sonra da göreceksiniz. Milli Edebiyat'ın tercih görmüş ve önemli neydi arkadaşlar? Sanatçılar olacak bu gruptan çıkan. Unutmuyorsun. Bazen sorularda geliyor. Aşağıdakilerden hangisi Fecrati dağıldıktan sonra işte Milli Edebiyat'a geçenlerdir, değildir gibi şeklinde olabiliyor. O yüzden dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kimler varmış? Fuat Köprülü, Refik Halit, Yakup Kadri, Ali Canip Yöntem, Hamdullah Suphi, Şahabettin Süleyman arkadaşlar geçecek. Şimdi gelelim Ahmet Haşim arkadaşlar. Ahmet Haşim Fecrati'nin temsilcilerindendir arkadaşlar kendisi ve topluluk dağıldıktan sonra hiçbir edebi topluluğa katılmıyor arkadaşlar. E, sanat hayatına anlayışla devam ediyor.
Bağımsız olarak devam edecek. Milli Edebiyat'a bağlanmadığı için Milli Edebiyat'ın bağımsızlığından olacak. İlk şiiri Hayali Aşkım bin dokuz yüz birde yayımlanıyor arkadaşlar. Kendisi sembolizm akımından etkilenmiştir. Hatta sembolist diyoruz onun için. Ve şiirlerindeki doğa manzaraları sembolistlerin genellikle tercih ettiği işte akşam, şafak, grup, gece, mehtap, güller, yıldızlar, ormanlar gibi hayal kurmaya uygun yerler ve durumlardır arkadaşlar şiirlerindeki tercih ettiği şeyler. Empresyonizmden de etkilenmiştir aynı zamanda ve biz Ahmet Haşim'ini olarak biliyoruz arkadaşlar şiirlerinden ötürü akşam şairi olarak tanınmakta. Sanat anlayışı sanat sanat için anlayışıyla yazmıştır. Zaten Fecraati'nde ana bildirisinde ne, hani görüşlerinde ne vardı? Sanat şahsi ve muhteremdir. Yine aynı kapıya geliyor. Sanat sanat için anlayışını göstermiş oluyor zaten. Doğu topluluğuyla özelliği taşıdığı için. Toplumsal konularla ilgilenmiyor arkadaşlar Ahmet Haşim. Şiirlerinde daha çok serbest müstezat nazım biçimini kullanmıştır. Genellikle çocukluk anıları, aşk, tabiat şiirlerinin başlıca ana temalarından biridir. E, bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazıyor. Bu önemli bir özellik arkadaşlar. Bütün şiirleri aruz ölçüsü, hece hiç kullanmamıştır. E, heceyi arkadaşlar köylü vezni olarak nitelendiriyor ve heceyi musiki açısından çok yetersiz olduğunu düşündüğü için hece ölçüsünü kullanmıyor. E, aynı zamanda şiirlerinde bir şiirlerinde anlaşılmak kaygısı yok arkadaşlar. O yüzden de anlaşılma gibi kaygısı olmadığı için, öğretme gibi bir amacı olmadığı için dili tamamen ağırdır. İşte Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü bir dil kullanmıştır yazı sanatçımız. Son dönem şiirlerinde ise biraz daha dili sadeleşiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi sembolizmden etkilendiği için, sembolizmden etkisiyle şiirler yazdığı için şiirlerinde imge ve ince bakımından çok zengindir şiirleri bu yönüyle. E, şiirlerinde aynı zamanda düş dünyaya ait gözlemleri kendi iç dünyasına bıraktığı izlemleriyle yansıtır. Düş dünya Ahmet Haşim'in hayal dünyasının en güzel renklerine bürünerek şiirlerinde görebiliriz. E, düz yazı türü eserlerinde de başarılıdır. Hangi türde yazmıştır? Fıkra, sohbet, gezi yazısı türünde yapıtlar kaleme almıştır ve bu yapıtlarda kendine özgü üslubu vardır. Yani Ahmet Haşim üslubu gibi diyebileceğimiz tarzda kendine özgü üslubu vardır. Ve e, orijinal ve buluş ve görüşler de yer alır kendi zekasına uygun. O yönüyle düz yazıları önemli arkadaşlar. Düz yazılarında e, dil sade, şöyle sade. Şimdi o döneme göre şu anki halimizde biraz ağır gelebilir bize ama o dönemde şiirlerine göre daha sade bir dille kullanmıştır düz yazılarında. Biraz nükteli ve alaycı üslupla da yazmıştır yazılarını.
Şimdi bu çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şiirle ilgili görüşlerini Piyale adlı şiir kitabının ön sözünde, ön sözündeki yazı ise şu arkadaşlar, şiir hakkında bazı mülazalarda açıklamıştır arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Hatta derler ki saf öz şiirin temelini burada vermiştir özelliklerine diye ona dikkat edelim. Ahmet Haşim'in önemli şiirleri var. Hangi şiirler? Merdiven ve O Belde şiirleri önemlidir. Dikkat edelim. Gelelim önemli şiirlerine arkadaşlar. Neler var bakalım. Şiirlerinde iki tane önemli eseri var. Biri Göl Saatleri, diğeri ise Piyale. Gezi yazısı var. Frankfurt Seyahatnamesi önemli. Deneme ve fıkrası var. Gurbane-i Laklakan. Diğeri ise bize göre. Bence Ahmet Haşim'in zaten çok fazla eseri yok. O yüzden de bu eserleri unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Gelelim Fecrati'deki diğer sanatçılara. Burada kimler var? Cemil Süleyman var arkadaşlar. Cemil Süleyman var. Genelde hikayeleri özellikle halk arasında seçilmiş tiplerden yer verir ve genellikle kusurlu olmakla birlikte romanları psikolojik tarih açısından başarılıdır. İntizam, Siyah Gözler, Kadın Ruhu, Timsali Aşk, Ukde önemli eserleri. Karşımıza çıkar mı? Çıkmaz. Ama öne Emin Bülent Serdaroğlu çıkabilir arkadaşlar. Ee, Galatasaraylı olan varsa bilir. Galatasaray futbol takımının ilk kaptanıdır ve kurucuları arasındadır. Tabii bunu edebiyatta sormazlar tabii ki de. Sadece bir genel bilgi gibi düşünün. E, Fecrati döneminde destani yönü ağır basan epik şiirler yazmıştır. Bize peki nereden soracaklar? Şuradan soracaklar arkadaşlar. Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı şiirine karşı hangi şiir yazacak arkadaşlar? Kin şiirini yazacak ve bu kin şiiriyle ünlüdür. Bunun haricinde Hatay'a Selam, Dev Şarkısı gibi yapıtlar da var. Ama bana sorarsanız Emin Bülent Serdaroğlu'nu Mavi Gözlü Yunan Çocuğu'nu karşı şiirine karşı, Victor Hugo'nun yazdığı şiirine karşı yazdığı kin şiiriyle soracaklar. Dikkat edelim. Fazıl Ahmet Ayat çok gelme olasılığı yüksektir. Hatta hiç bile değil. Belki gelme sıfır yani denecek kadar az. Hicivleri var arkadaşlar. İğnelemek, alay etmek onun özelliği. İşte Kırpıntı, Divançe, Fazıl, Harman Sonu, Şeytan Diyor ki, Tarih Dersi gibi eserleri var. Zannetmiyorum çıksam. İzzet Meli, roman ve öykü yazarı Leyla Tezat, Serment, Hüzün ve Tebessüm yapıtları vardır. Zannetmiyorum çıksın. Müf, Müfit Rakip, Ratip, Fecrati'den tiyatronun en başarılı sanatçısı ve tiyatro teknik bakımından en iyi eserler yazan odur. E, Sayfiye, Zincir, Buhran, Kadın Pençesi. Dikkat edelim. Kadın Pençesi bazen sorularda gelebiliyor ama zannetmiyorum arkadaşlar. Çok fazla karşımıza gelsin. Şimdi Şahabettin Süleyman diyeceğiz arkadaşlar. Tiyatroları teknik açıdan zayıf. Genellikle Şahabettin Süleyman aşk temasını işliyor ve öne çıkıyor. Edebiyatı, edebiyat tarihiyle ilgili bazı eserler vermiştir. İşte eserlerden birkaç tanesi Fırtına aralarında. İşte Karun, Avet, e, Avdet, Aziz Katil, Kül ve Burgu, Çıkmaz Sokak, Yeni İzdivaçlar önemli yapıtlarım. Tahsin Nahit, Adalar, Kamer ve Zühre şairi olarak tanınıyor. Bu yönüyle önemli. Genellikle kadın ve aşk temalarını işliyor ve tiyatronun yakından ilgilenmiştir. Tiyatroları teknik bakımından arkadaşlar zayıftır. Peki ne ile soracaklar? Ruhi Bir Kayıt adlı eseriyle soracaklar. Dikkat et, karşımıza çıkma olasılığı yüksek sorarlarsa eğer tabii. Hicranlar, işte Jön Türkler, Aşkımız, Ben Aşka Talak, Kırık Hafsa, Osmanlı Seni, Kösem Sultan. Bence sorarlarsa Ruhi Bir Kayıt'la karşınıza gelecek arkadaşlar. E, Fecrati topluluğu bu kadar. Çok fazla üzerinde duracağımız bir şey yok arkadaşlar. Sadece bunlardan ibaretti. E, tabii Fecrati'den Milli Edebiyat'a geçenleri işlemiyoruz. Şimdi hocam e, bir sürü isim saydık. E, tabii ki de saydık. Önemleri vardı. Hatta şurada dedik. Şimdi Mehmet Fuat Köprülü Milli Edebiyat'ta göreceğiz. O yüzden Fecrati'de değinmiyorum arkadaşlar. Çünkü Milli Edebiyat'ın önemli sanatçılarından. Aynı şekilde Refik Halit Karay, Yakup Kadri, Ali Canip, Hamdullah Suphi falan. Bunların hepsi arkadaşlar Milli Edebiyat'ın önemli sanatçılarından Milli Edebiyat'ta bahsedeceğiz arkadaşlar. O yüzden şu an bahsetmiyorum. Aklınızda bulunsun. Sadece isim olarak verdim. Fecrati ile ilgili bilmeniz gereken bu. Diğer sanatçılarımızı, Milli Edebiyat'a geçen sanatçılarımızı özellikle arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde tek tek işleyeceğiz. Onlar önemli sanatçılardır. Ee, dikkat edelim. Onları Milli Edebiyat'ta göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.